Herkese merhaba, ben Defne. Bugün sizlerle sayıların karşılaştırmayı, büyük ve küçük işaretini öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi sayılarımız gelsin. Sayılarımız 45 ve 68. İki sayıyı karşılaştırırken önce onlar basamağına bakarız. 45'in onlar basamağı 4. 68'in onlar basamağı 6. Onlar basamağı büyük olan sayı yani 68 45'ten büyüktür. Yeni sayılarımız gelsin. 72, 74. İki sayının da onlar basamağı aynı. O zaman birler basamağına bakalım. 2 ve 4. 4 2'den büyük olduğuna göre 74 72'den büyüktür. Karşımızda küçüktür ve büyüktür İşaretler çıktığında bunları nasıl kullanacağız? Bu işaretler ne anlama geliyor? Kocaman bir pasta canımız istiyor. Ve önümüze büyük bir pasta geldi. Pastayı yemek için ağzımızı kocaman mı açarız, küçük mü? İşte bu işaretler böyle hep karınları aç. Hep büyük sayı yemek ister. Bu işareti kullanırken büyük sayıyı bulup onu yiyeceğiz. Hadi yapalım. Sayılarımız 78 ve 84. Onlar basamağı 8 ve 7. 8 7'den büyük olduğu için 84 büyüktür 78'den. İşaretinin karnı hep açtı ve büyük sayıyı yerdi. O zaman işaretimiz bu olacak. Sayılarımız 69 ve 51. Onlar basamağı 6 ve 5. 6 5'ten büyük olduğu için 69 51'den büyüktür. Karnı hep aç olan işaret bu kez 69 yiyecek. Yani işaretimiz bu olacak. Sayılarımız 55 ve 45. 5 4'ten büyük olduğu için 55 45'ten büyüktür. İşaret hep büyük sayıyı yer. İşaretimiz bu olacak.
Sayılarımız 38 ile 68. 6 3'ten büyük olduğu için 68 38'den büyüktür. İşaretimiz hep büyük sayı yer. Yani işaretimiz bu olacak. Sayılarımız 14, 14 ve 99. Onlar basamağı 9 ve 4. 9 4'ten büyük olduğu için 94 14'ten büyüktür. İşaretimiz bu olacak. Dersle kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.